Tekrardan iyi akşamlar. Ee, Antalya'ya indik. Antalya otogarındayız. Biraz burası hareketli. Ee, saat on yirmi iki civarları. Şöyle bir gösteriyorum size. Evet, bayağı bir hareketli. Ee, bu saatte olmasına rağmen. Ee, Konya'da tam tersiydi, şeydi. Şimdi biz servise bineceğiz. Yetkili arkadaş bizi servise götürecek. Abi gidelim. Bizim bir kanalımız var. Onun içinde video çekiyoruz aynı zamanda.
Ne kadar güzel.
Ee, öyle bir şeydi.
Nedir kanal?
Ee, Çelebinin Gezileri diye bir kanal.
Aa, çok güzel.
Ee, biz otelleri çekiyoruz ağırlıklı.
Hı hı.
Ee, iş seyahatine gelecek olan arkadaşlarım e, geldikleri şehirde Antalya'da, Konya'dan geliyor. Konya'da bir iki otel yaptık, bir de yaptık.
Değerlendirme yapılıyor.
Şimdi Antalya iş için geliyoruz. Aynı zamanda da böyle bir şey de yapıyoruz. Gelecek olan arkadaşlar buradan videoları izleyip oteli görüp fiyatları söylüyoruz. Oteli tanıtıyoruz.
Ne kadar güzel.
Oradan da e, kalması için yardımcı oluyoruz.
Çok güzel, harika.
Eyvallah.
O zaman başarılar diliyorum size kanalda. Aslan Bey. Şimdi beyefendi normalde Etiler'e gidecek. Orada bir otel var. Ancak bizim...
Belediyenin karşısında.
Heh, dinle. Bizim şoförler demiş ki servis var abi demişler. Yok. Şimdi ben beyefendiye, beyefendiye ben bunu izah ettim, durumu gösterdim.
<laughs> İbrahim bize güzellik yaptı.
En yakın nokta dedim Büyükşehir Belediyesi. Oradan dedim bineceğiniz takside en fazla on beş ya da bilemediniz yirmi lira maksimumla oraya ulaşırsınız dedim.
Tamam.
Tamam.
Ben, ben orada bırakırsan çok sevinirim.
Dolayısıyla beyefendiyi tam Büyükşehir Belediye durağına indir abi.
Orada indir, orada zil, taksi zili var.
Oradan direkt taksiye.
Tamam öyle dur.
Basıyorsunuz.
Tamam okey. Tamam abi çok teşekkür ederim.
Direkt taksiyle devam ediyorsunuz.
Yardımcı olun.
Rica ederim, iyi eğlenceler.
Sağ olun. Çok mersi. Hangi araba abi?
Şu araca geçiyorsunuz.
Şu. Tamam çok. Evet tekrardan iyi akşamlar herkese. Wow. Evet. O sesi yapan şu araçtır. Evet otelimize geldik. Ee, otogardan servise bindik. Büyükşehir Belediyesi'nin orada indik. Oradan da bir taksiyle e, otele geldik. Çok mesafe yok aslında. Takside on lira yazdı zaten. Ee, bu şekilde ulaştık. Oteli ben size hemen şöyle bir dıştan şöyle göstereyim. Mimarisi e, Elips şeklinde, herhalde Elips Royal ismini oradan almış. Bu şekilde Antalya'ya ayak bastık çok şükür. Şimdi devam ediyoruz. Otelin girişi burası herhalde. Evet. Şöyle hemen iner inmez ben bir görüntü alayım. Şimdi hemen şey yapacağız. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Şimdi devam ediyoruz. Evet.
Odanın ışığını yaktık. Hemen kapı girişinde. Odamız bu şekilde. Evet, tek kişilik geniş bir oda. Fena bir oda değil. İçerisi çok sıcak. Klima nerede? Kliması orada. Şöyle split klima var. Orada gösterelim. Hemen klimayı açacağız. Serin serin yatmak istiyoruz. Çantamızı hemen bırakıyoruz. Evet, dolaplarımıza baktık. Bir çift terlik mevcut. Hemen banyomuza bakıyoruz. Evet, bence banyoda gayet makul. Geniş lavabo, duş. Evet, yalnız bunda işte kapıda bir sürü bir belge doldurttular. Covid ile ilgili. Ee, diğer otellerde de bir tek sayfa veya bir buçuk bir sayfa doldurduk. Burada üç sayfa bir şey doldurttu. Ee, Covid kapsamı yerinde ama havlular dışarıda poşetsiz yani. Diğer, diğer kaldığımız otellerde hepsi poşetliydi. O zaman anlıyorduk ki Covid'i daha sıkı takip ediyorlar. Sadece forumla olmuyor bu iş. Doldurma, öyle düşünüyorum. Ee, şöyle odayı tekrardan sizler için alıyorum. Hatta şu ışığı da yakıyorum. Oda komple aydınlansın. Geniş bir oda, güzel bir oda bence. Oradan ışık. Evet, ışık sistemi diye aynalarda hep bahsediyorum ya, konuşuyoruz. Bu yanıyor mu, yanmıyor mu? Evet. Orada. Bunu da yaktık. Komple ışığı aydınlattık. Odayı tekrardan şöyle alıyoruz. Gayet güzel. Yatak geniş. Hatta ve hatta değişik bir tarzda. Ee, ben seviyorum böyle yatağı. Alçak. Biraz daha yatması, e, dinlenme bakımından daha rahat olduğunu düşünüyorum. Alçak yatakların. Uykuyu daha sıhhatli ve daha güzel olabiliyor. Televizyonu hemen o şekilde monte etmişler. Ee, güzel bir sandalye ve sehpa da süslemişler. Evet. Odamız bu şekilde. Tekrardan görüşmek üzere.